Bilim kurgu benim çok sevdiğim bir tema. Gerek kitaplarda, gerek filmlerde, gerekse oyunlarda. Hal böyle olunca Starfield'a ayrı bir beklemeye başladım. Oyunu oynamadan önce beklediğim şeyler şunlardı. İyi bir bilim kurgu hikayesi, akıcı bir oynanış, uzay gemime atlayıp keşif yapabilme, sürükleyici bir ana hikaye örgüsü, yaşayan bir dünya. Bu saydığım maddeleri yapan pek çok oyun var. Ancak tüm bu saydıklarımı birlikte yapacağını iddia eden tek bir oyun var. Starfield. Starfield'ın vaatlerini üç konu başlığına ayırabiliriz. Uzay keşfi, rol yapma deneyimi ve iyi bir oynanış. No Man's Sky ve türevleri uzay ve keşif hissiyatı olayını tamamen çözmüşken ona rakip olmak epey zor. Rol yapma deneyimi Bethesda'nın en güvenilir vaadi olsa gerek. Gerek The Elder Scrolls serisi gerek Fallout serisiyle Bethesda bu konuda rüştünü ispatladı. İyi bir oynanış. Bethesda'nın önceki oyunlarına baktığımızda küçük bir oynanış görüyoruz. Bu yüzden beklentileri bu konuda fazla yükseltmemek gerekiyor. Saydığım bu üç başlıktan sizce Starfield kaç tanesinde başarılı olmuş olabilir? Ben saymayı size bırakacağım. Uzay keşfi konusundan başlayalım. Uzayda keşif yapmak deyince aklınıza gelen ilk şey ne? Bir uzay gemisi değil mi? Uzay geminiz vaadi uzayda keşfetmek olan oyunun aşil tendonu olmalıdır. Nasıl atsız kovboy oyunu olmazsa uzay gemisiz de uzay oyunu olmaz. Ancak bu oyunda uzay gemisi yok. Bakmayın öyle gemi yapabildiğinize falan. Geminizi ne bir gezegene indirebiliyorsunuz ne de bir gezegenden başka bir gezegene gidebiliyorsunuz geminiz yardımıyla. Her yere ışınlanmanız gerekiyor. Oyundaki uzay gemisi sadece bir ışınlandırma cihazı görevi görüyor. Şu an ekranda hem Starfield'da hem de No Man's Sky'da nasıl başka bir gezegene inebileceğimizi görüyoruz. İkisinde de başlangıç aynı. Önce gemimize biniyoruz. Sonrasında gemimizi havaya kaldırıyoruz. Gemimizi kaldırdıktan sonra Starfield'daysanız oyunun menüsüne girip gitmek istediğiniz gezegeni seçip oraya ışınlanıyorsunuz. No Man's Sky'da ise gitmek istediğiniz gezegenin doğru geminin yönünü çeviriyorsunuz ve bu kadar. Starfield'daysanız gezegene vardıktan sonra yine oyunun menüsüne girip gezegende inmek istediğiniz yeri seçiyorsunuz ve bir ara sahneyle geminiz iniyor. No Man's Sky'da ise geminiz gezegene varınca geminizi istediğiniz yere indirebiliyorsunuz. Başka bir galaksiye gitmek istediğinizde de aşağı yukarı benzer bir şey yaşanıyor. Starfield'da da No Man's Sky'da da gemiyi kaldırıyorsunuz ve uzaya çıkıyorsunuz. Uzaya çıktıktan sonra iki oyunda da galaksi haritasını açıp ışınlanmak istediğiniz gezegeni seçiyorsunuz. Starfield'da karşınıza bir animasyon çıkıyor ve animasyondan sonra yükleme ekranına geçiyorsunuz. No Man's Sky'da da benzer bir süreç var ancak No Man's Sky yükleme ekranını ışınlanma animasyonuna gizliyor. Siz Warp motoru animasyonunu görürken aslında yeni gittiğiniz galaksiyi yüklüyorsunuz. Starfield'da yükleme ekranı daha kısa olsa da karşınıza çıkan siyah yükleme ekranları oyunla olan tüm bağınızı koparıyor. Bu yükleme ekranları sadece uzay yolculuklarında geçerli değil. Oyunda neredeyse girdiğiniz tüm odalar siyah bir yükleme ekranıyla açılıyor. Küçücük bir kapı açılacak, yükleme ekranı. Asansöre bineceksiniz, yükleme ekranı. Uzay geminize bineceksiniz, yükleme ekranı. Geminizden ineceksiniz, yükleme ekranı. Oyun için çok emek verilmiş ancak aptalca bir emek bu. Bir nehrin kenarındasınız ve bir kovayı su ile dolduracaksınız. Kovayı bir bardak yardımıyla mı doldurmayı tercih ederdiniz yoksa çay kaşığıyla mı? Oyunun geliştirici ekibi kovayı çay kaşığıyla doldurmayı tercih etmiş. Oyun için kullandıkları oyun motoru o kadar eski, o kadar yetersiz ki berbat bir geliştirme süreciyle geliştirdiğim kendi oyunum teknik açıdan bu oyundan daha iyi olabilir. Ki benim oyun teknik açıdan berbat bir halde. Ona rağmen durum bu. Oyun kutu kutu tasarlanmış. Aslında devasa bir açık dünya yok. Yüzlerce, binlerce farklı kutu var. Her kutuya geçerken kısa da olsa bir yükleme ekranıyla karşılaşıyorsunuz. Ancak her yükleme ekranında başka bir kutuya geçmiyorsunuz. Oyun teknik açıdan o kadar rezalet ki kullandıkları oyun motoru o kadar berbat Ki bir asansöre bindiğinizde sizi bir yükleme ekranı karşılıyor ancak burada oyun üst katı yüklemiyor. Üst kat zaten yüklü ama oyun motoru sizin karakterinizi yukarı taşıyamıyor. Normalde asansörler şöyle çalışır. Sizin üzerinde bulunduğunuz platform yukarı doğru hareket eder. Yukarı doğru hareket eden platform üstündeki karakteri de yukarı doğru iter. Anladığım kadarıyla oyun motoru bunu başaramıyor. Bu yüzden siyah ekran devreye giriyor. Karakteriniz ve asansör siliniyor ve üst katta karakteriniz tekrardan oluşturuluyor. Bunlar hep Creation Engine denilen bir kod yığınının eseri. Oyun motoru bir araç yapmayı bile desteklemiyor. Oyunda gezegenleri keşfedeceğiniz bir rover tarzı araç bile yok. Türk tarihi ile alakanız nasıldır bilmiyorum ama ben Türk tarihini ve Türkçenin tarihini çok severim. Ekranda gördüğünüz şey Göktürkler döneminden kalma bir yazıt. Akademik adı B U G on dokuz. Yazıtta şöyle yazıyor. Ben Aşina boyundan kelgen Kültigin, bu yazıtım kelekeçik yegenlerige bir hediyim. Tengri bana kut verdi, ben de sizge Creation motoru beriyimem. N P M Create DirectX iki yirmi. Oluştur üç boyutlu kişi ogli. Ezgi kod yaz da yakın erlikten. Yani şöyle diyor. Ben Aşina boyundan gelen Kültigin. Bu yazıtım gelecek nesillere bir hediyemdir. Tanrı bana kut verdi ve ben de size Creation Engine'ı veriyorum. N P M oluştur DirectX on iki, üç boyutlu kişi oluştur, güzel kod yaz ve erlikten kaçın. Bethesda'nın hala kullandığı oyun motoru olan Creation Engine o kadar eski ki motorun ilk sürümünü Göktürk liderlerinden Kültigin yazmış. Aynı emeği vererek başka bir oyun motorunda bu oyunu yapsalardı eminim son yılların en iyi oyunlarından birini görürdük. Artık yeni oyun motoru yapma bütçesi mi gözlerini korkuttu, başka bir oyun motoru kullanıp gelirden pay vermeye şirket yöneticileri mi izin vermedi bilmiyorum ama bu oyun motorunu kullanma kararını kim aldıysa beynini kuşa taksak ters uçar. Oyunda çok fazla problem var ve neredeyse tüm problemlerin anası Creation Engine. Grafikler kötü ve bu kötü grafiklere rağmen oyunda müthiş bir performans sorunu var. Amatör bir oyun geliştirici olarak bu performans sorununun nedenini şahsen çözemedim. Oyun kocaman bir dünya yüklüyor ondan kasıyor desek hayır, oyun açık dünya değil, kutulardan ibaret. Grafiklerden iyi ondan kasıyor desek hayır, oyunun grafiklerinin PlayStation dört döneminden kaldığını iddia edenler var hatta, ancak hatalı bir iddia bu, yanılıyorlar. Nereden baksan PlayStation üç döneminden kalma bu grafikler. iki bin yedi yılında çıkan Crysis bu oyundan neredeyse daha güzel gözüküyor. Kimse bu oyundan Crysis dört grafikleri beklemiyor ama bu kadar da kötü olmamalı. Oyunun genel olarak prodüksiyon kalitesi kötü. Animasyonlar mesela çöp bile diyemezsin o derece. Karakterler çok donuk. iki bin altı yılında çıkan The Elder Scrolls Oblivion ile bu oyunun animasyonları arasında neredeyse fark yok. Bethesda'nın bir kalite çizgisi var ve bu çizgiyi çok iyi koruyorlar. Teknoloji ve sektör ne kadar ilerlerse ilerlesin onlar bir adım bile ilerlemiyor. Bu oyun bu halde Xbox One'a çıksın teknik açıdan yine eleştirilir. Şimdi diyeceksiniz ki bu oyunun ana odağı grafikler değil ki rol yapma deneyimi. Ve haklısınız da. Bir rol yapma oyununda en önemli şeylerden biri de diyaloglardır. Oyunda pek çok diyalog var ve bütün diyaloglar animasyonu ağzının sesin şiddetine göre açıp kapatmaktan ibaret olan N P C'ler tarafından söyleniyor. Bundan on yıl önce çıkan Crysis üçte yüz animasyonları böyleydi. iki bin yirmi üç yılındaki Starfield'da ise böyle. Bu kadar diyalog odaklı bir oyunun hiç olmazsa yüz animasyonları konusunda ilerlemesi lazımdı. Bunun dışında rol yapma deneyimi olarak oynadığım kadarıyla söyleyebilirim ki oyun çok sağlam. İstediğiniz şekilde oyunu oynayabilirsiniz. İster gizli gizli gidin, ister aksiyona dalın, ister diplomasiyle işlerinizi halledin. Ben şahsen diplomasiyle ilerlemeyi tercih ediyorum çünkü oyunun çatışma kısmı çok sıkıcı.
Düşmanlarınız etten duvarlar. Onlarca mermiyle anca ölüyorlar. Tam bir mermi süngerleri. Şahsen ben oyunlarda düşmanlarımızın bir iki mermiyle ölmesini daha çok seviyorum. Ama diyeceksiniz ki teknoloji gelişti, zırhlar da gelişti. Ondan bir sürü mermiyle anca ölüyorlar. Zırhlar merminin hasarını azaltıyor falan filan. E zırh teknolojisi gelişti de silah teknolojisi gelişmedi mi? Aslında oyunun videolarında aksiyon gayet hoş gözüküyordu. En azından beni tatmin etmişti. Şu an video editlerken bile bakıyorum, aslında izlerken sıkıntı yok gibi gözüküyor. Ancak oynarken kesinlikle iyi değil. Bu yüzden olabildiğince aksiyondan uzak oynamaya çalışıyorum. Oyunun kötü bölüm tasarımlarından dolayı çoğu zaman düşmanlardan kolaylıkla kaçabiliyorsunuz. Oyun arka arkaya getirilmiş binlerce küçük odadan oluştuğundan başka bir odaya girdiğiniz zaman düşmanlar sizi takip edemiyorlar. Hatta ve hatta yanınızdaki ekip arkadaşlarınız bile sizi takip edemiyorlar. Bir süre sonra ekip arkadaşlarınız Minecraft'taki köpekler gibi yanınıza ışınlanıyor. Bunlar oyunun atmosferini bozsa da, grafikler kötü olsa da, atmosferik olarak oyun bazı yerlerde çok güzel gözüküyor. Bazı yerlere altını çizerek söylüyorum. Mesela bazı yerlerde de çok kötü gözüküyor. Oyunda en çok zamanımızın geçtiği şehir olan New Atlantis'teki ağaçların grafikleri bu halde. Şahsen böyle grafikle ağaç koyacağıma ağaçları kaldırırım. N P C'ler de aynı ağaçlar gibi sahte oldukları çok belli oluyor. Ama diyaloglar ve seslendirmeler güzel. Hatta seslendirmeler gayet güzel. Belki bu oyundan önce oynadığım oyunun seslendirmesi çok kötü olduğundan kaynaklanıyordur ama benim gayet hoşuma gittiler. Ne yazık ki seslendirmelere yaptığım övgüyü oyunun müziklerini yapamayacağım. Oyunun müziklerini Skyrim ve Fallout'un müziklerini yapan Inon Zur besteliyor. Inon Zur aynı zamanda ilk Crysis oyununun da müziklerinin bestecisi. Skyrim ve Fallout'un müziklerini yorumlayabilecek kadar oynamadım. Sadece Skyrim'in Dolphin, Dolphin, Naloxin Los Ninini biliyorum ve arada aklıma geldikçe severek dinlerim. Inon Zur'un Crysis müziklerinde birkaç parça dışında öyle etkileyici bir şey yoktu. En azından benim için. Starfield'da durum daha da kötü. Crysis'te en azından akılda kalıcı bir tema, bir ritim vardı. Dıt dın, dın dın, dıt dın dın dın, dırı dırı dırın dın dın dın, dın dın. Oyun çıktığından beri günde yaklaşık dört saat oynuyorum. Aklımda level atlama ses efekti dışında bir müzik, bir ritim falan kalmadı. Tabii müzik kişisel bir şey. Belki müzikleri çok sevenler de olabilir. Ancak dediğim gibi ben müziklerin varlığını bile fark edemedim. Müzikler oyunlarda atmosferi sağlamada çok önemli. Özellikle çizgisel ilerleyen sinematik odaklı oyunlarda sahneler müziklerle birleştirildiğinde çok iyi şeyler ortaya çıkabiliyor. Bu oyunun yapamadığı şeyleri pek çok oyun kolaylıkla yapıyor. Bethesda yıllardır yapamadığı konuları yapmaya hiç çabalamamış gibi gözüküyor. Ben Skyrim'i çok fazla oynamadım. Oblivion'la aram biraz daha iyi. Bu oyunun Oblivion'dan farkını göremiyorum şahsen. Birebir aynı formül. Sadece bu sefer uzay temasında. Bethesda'nın ana oyun kurgusu burada da birebir devam ediyor. Oyunda çok fazla içerik var. Rastgele gelişen olaylar bile hiç beklenmedik sonuçlar veriyor. Oyunun dünyasında gezerken rastgele bir mağazaya girdim. Mağazada cam kilidin arkasında bir zırh vardı. Kilidi açmak için kilit açma yeteneğinde uzmanlaşmam gerekiyordu. Ancak bir bug sayesinde camdan bu zırhı alabildiğimi fark ettim. Ve mağazayı bu bugla boşaltmaya başladım. Mağazadan çıkmak için kafamı çevirdim ve polisleri gördüm. Polisler tarafından tutuklandım. Tutuklanınca hapishaneye düşüyorsunuz.
Sizi tutuklamaya gelen polislerle çatışabilirsiniz. Hapishaneye düşüp oradan kaçmayı deneyebilirsiniz ya da cezanızı çekebilirsiniz. Ben polislere zorluk çıkarmadan teslim oldum ve hapishaneye götürüldüm. Orada beni hapishane müdürü gibi biri karşıladı. Benim yetkili bir abiye benzediğimi fark etti ve benden bir korsan grubunun içine ajan olarak sızıp o korsan grubunu çökertmem karşılığında cezamı iptal edebileceğini söyledi. Ben de bu ajanlık teklifini kabul etmiş gibi yaptım. Müdür beni gemime uğurladı korsan örgütünü çökertmem için ama ben gemiye bindiğim gibi kaçtım. Bu bir görev bile değildi. Öylesine gerçekleşen bir olaydı. Oyunun iyi yaptığı bir şey varsa o da bu. Oyunda o kadar çok farklı yan etkinlik var ki bir yerde karşınıza Cengiz Han bile çıkabiliyor. Oyunun yan hikayeleri de gayet güzel ama ana hikayesi o kadar da güzel değil. Daha doğrusu ana hikayenin başlangıcı güzel değil. Belki de gördüğüm en kötü, en saçma ana hikaye açılışı bu oyunda olabilir. Biz bir madenciyiz. Artifact'i adlandıran garip bir parça falan buluyoruz. Yer çekimini falan manipüle ediyor bu parça. Bunun üzerine Constellation örgütünden biri bizi buluyor ve uzay gemisini bize veriyor. Evet, uzay gemisini bize veriyor bir parça bulduk diye. Bulduğumuz parçayı bu örgütün binasına götürmemizi istiyor. Constellation bu parçaları toplayan bir örgüt. Bunların kaynağını falan araştırıyor. Bize de diyor ki bu parçaları bul işte diyor. Bu parçalar farklı yıldızlarda, farklı gezegenlerde örgüte katılıp artifactleri, artifactlerinden parçaları aramaya başlıyoruz. Parçaları buldukça oyun açılıyor. Hatta ana hikayedeki onuncu saatten sonra ana hikaye çok güzel bir şeye dönüşüyor. Ya da oyunun başlangıcı beklentimi o kadar düşürdü ki oyun hafif düzelince çok fazla beğenmeye başladım. Ama uyarmak gerek. Eğer bilim kurguyla aranız iyi değilse bu hikaye size çok sıkıcı gelecektir. Tabi şunu da eklemeliyim. Bu videoyu hazırlarken ana hikayesini daha bitirmedim ama sanırım bitirmeme birkaç saat kaldı. Bu yüzden biraz yan görevlere odaklandım. Yan görev konusunda oyun her an yeni bir şey üzerinize atıyor. İçerik resmen bitmiyor. Sadece yan görevlerden bahsetmiyorum. Mesela başka bir yıldız sisteminden görevimin olduğu bir yıldız sistemine ışınlandım. Geldiğimde bir geminin yardım çağrısını aldım. Gemi aslında bir okul gezisi içinmiş. Ancak yolda ilerlerken gemi bozulmuş. Çocuklar falan konuşuyor. Öğretmenleri olan kişi benden yedek parça istiyor. Benim yedek parçam yoktu o sıra, veremedim. Çocuklar öğretmenlerine kimle konuştuklarını sordu. Telsizden cevap verdim. İşte ben Constellation üyesiyim. Uzayı keşfediyorum falan dedim. Çocuklar wow falan dedi. Sonra onları bozuk gemide bırakıp ilerledim ve gezegene inip göreve başladım. Görevde benden bir çiftliğe dadanan haydutları etkisiz hale getirmem istendi. Gittim çiftliğin sahibine sordum. İşte en son ne zaman gördün, nereye gittiler falan diye. Aldığım bilgiler doğrultusunda haydutların kamp kurdukları yeri buldum ve onları indirdim. İndirmeden önce adamları biraz sorgulamayı denedim ancak fazla bir bilgi alamadım. Bildiğim tek şey adamların çiftliği değil, çiftliğin bulunduğu lokasyonu istiyor olmasıydı. Kamplarının yanında bir uzay gemisi vardı. Bu geminin çalıntı olduğunu fark ettim ve gemiyi üreten fabrikaya gittim. Fabrikanın sahibiyle görüştüm. Hırsız ile ilgili bilgi edinip hırsızın en son görüldüğü yere doğru yola çıkmak üzere fabrikadan ayrıldım. Fabrikanın karşısında bir kadın beni karşıladı. Bir gemi pilotuydu ama işlemediği bir suçtan dolayı tutuklanmak üzereydi. Polis her yerde onu arıyordu. Benden yardım istedi. Ben de tamam yaparım dedim. Ama sanırım yapmayacağım. Bu olaydan sonra bugünlük bu kadar deyip oyundan çıktım.
Oyun çıktığından beri her gün yaklaşık dört saat oynuyorum. Eğer başlangıç kısımlarına dayanabilirseniz çok güzel bir oyunla karşılaşıyorsunuz. Ben şahsen ilk beş altı saate oynama motivasyonunu internet bağlantımda buldum. Oyunu indirmem altı gün sürmüştü. Bu yüzden seve seve oyunu oynamak zorundaydım. Neyse ki güzel bir hale dönüştü. Beni oyuna bağlayan oyunun dünyası ve ana hikaye oldu. Oyunun dünyası tam da hayalimdeki gibi olmuş. Gerçekçi bir bilim kurgu evreni tasarlanmış. Sanki Revolution Space evreni oyuna uyarlanmış gibi. Ütopik bir şekilde tüm insanlığın hayallerinin gerçekleştiği bir gelecek tasviri yok. Bethesda bu evreni NASA Punk olarak tanımlamış. Ve de çok güzel olmuş. İçinde yaşanılırsa bir evren. Bana deseniz ki bir oyunun evreninde yaşayacaksınız hangisi olsun, gönül rahatlığıyla Starfield diyebilirim. Görsel tarzı fotorealistik olarak gelişmese de hoş duruyor. İnsanlık dünyayı ve güneş sistemini terk edeli uzun yıllar olmuş. Hatta bazıları dünya diye bir yerin var olduğuna bile inanmamaya başlamış. Biraz vakıf esintileri vermedi değil. Orada da insanlığın kökeninin hangi gezegende başladığına yönelik tartışmalar vardı. Uzay gemisine atlayıp bulunduğumuz gezegeni terk etmek gelecekte pek çok kişinin ihtiyacı olacaktır. Tabii gerçekçi bir evren tasviri var oyunda. Herkesin uzay gemisi falan yok. Bir ütopya değil burası. Örneğin oyundaki şehirlerden birine gezerken karşıma bir N P C çıktı. Eşiyle evreni gezmek istiyormuş. Bunun için para topluyormuş. Yıllardır bunun için çalışıyormuş. Yani böyle bir evrende yaşasak bile evreni keşfetmek için şanslı olmamız gerekiyor. Biz de zaten şansa bala gemi sahibi oluyoruz. Bir maden işçisiyken artifact'i bulmasak maden ocaklarında çalışmaya mahkumuz. Şimdi gelelim puanlama kısmına. Öncelikle ne bekliyorduk ne bulduk onu düşünelim. İyi bir bilim kurgu hikayesi, akıcı bir oynanış, uzay gemime atlayıp özgürce keşif yapabilme, sürükleyici bir ana hikaye örgüsü, yaşayan bir dünya. Oyun bunları gerçekleştirse benden doksan iki puan alırdı. Ancak Starfield beklediğim gibi bir oyun olmadı. Hatta beklediğimin çok uzağındaydı. Yanlış anlaşılmasın, beklediğim şeyler öyle ütopik şeyler değildi. Sadece Starfield'ın yapıyor olmasını umduğum şeylerdi. Yoksa hayallerimdeki oyun bundan çok daha farklı olurdu. Ben Skyrim'in uzayda geçenindense Witcher üçün uzayda geçenini isterim. Aslına bakarsanız benim istediğim şey Mass Effect. Ancak Bethesda'nın geçmişi ve vaat ettikleri ortada. Oyuna başlayınca hüsrana uğramamak için beklentilerimi gerçekçi bir hale getirdim. Ancak yeterli olmadı. Öncelikle uzay gemisinin bu kadar geri plana atılması tamamen rezalet. Aslında teknik olarak oyun bunu destekliyor. Yani gezegenden gezegene teknik olarak gitmenize izin veriyor ama sekiz dokuz saat sürüyor bu gezegenden gezegene gitmek. İleride gezegenden gezegene gitmenizi sağlayan bir mod çıkacaktır çünkü Bethesda zaten bu altyapıyı yapmış. Ancak geminiz yüksek hızlara çıkarsa gezegenlere çok daha fazla yaklaşabilirsiniz ve gezegenlere iniş yapmayı deneyebilirsiniz. Bethesda bunu halledememiş. Bu yüzden bu özellik yapılmış ama sonradan kaldırılmış gibi duruyor. Grafikler ve optimizasyon. Grafikler iki nesil eskiden kalma gibi gözüküyor. Buna rağmen optimizasyon çok kötü. Kötü optimizasyona rağmen D L S S eklenmemiş. P C'de oyun ancak modlarla oynanabilir halde. Aksiyon. Eğer silahınız karşınızdaki kişiye tek atmıyorsa vuruş hissiyatı diye bir şey yok. Çoğu düşman eten duvar hissi veriyor. Oyunun artılarına gelirsek, Starfield size çok iyi bir rol yapma deneyimi sunuyor. Oyunda her an karşınıza yeni bir içerik çıkıyor. Grafikler güzel olmasa da dünya tasarımı hoş. Uçuk kaçık bir tasarım yapılmamış. Her şey gerçekçi bir temele oturtulmuş. Eğer Bethesda oyunlarını sevmeyip bilim kurgu seviyorsanız oyunun ilk beş saatine dayanabilirseniz güzel bir bilim kurgu hikayesiyle karşılaşabilirsiniz. İlk beş saatten sonra oyun yavaş yavaş etkilemeye, onuncu saatten sonra ise sarmaya başlıyor.
Şahsen benim bu saate kadar oyunu oynama nedenim oyunu indirmek için altı gün beklemem oldu. Hızlı bir internetim olsa dayanamayıp oyunu silerdim. Starfield çok emek verilmiş bir oyun ama emek kötü bir şekilde harcanmış. Aynı benim kanal gibi, ne kadar uğraşırsam uğraşayım kanalın büyümeyeceği ortada. Hatta belki de şu anda bu cümleyi duyan bile yok. Benim kanalım büyümeyeceğinin ortada olması gibi bu oyun motoruyla da düzgün bir şey çıkmayacağı ortada. Bak, kimse bu oyundan her şeyi mükemmel yapmasını beklemiyor. Ama istediğim şey şu, sizin yapamadığınız şeyleri yapmak daha kolay. Azıcık uğraşıp yapaydınız ya. Bak, grafikleri boş ver. Şu oyunun aksiyonunu biraz düzelt, gemiyle gezegene inme ekle. Benim için tarihin en iyi on oyundan biri ya. Bu haliyle benim için hem yılın oyunu hem de yılın balonu oldu. Benim için yılın oyunu çünkü bu yıl çıkmış popüler yapımlar arasında oynadığım tek oyun Starfield oldu. Ki Starfield'ı da Game Pass sayesinde oynadım. Baldur's Gate üç falan oynasam her ne kadar izometrik rol yapma oyunlarıyla aram fazla iyi olmasa da muhtemelen onu seçerdim. Aynı zamanda yılın balonu çünkü hani görüldüğü gibi ortada.